Türkiye'de bir ilk daha Start Türk Start TV ekranlarında sizlerle. Güzel bir yarışmayla sizlerle birlikteyiz. Bu yarışma absürt yemek yarışması. Belki de hiç aklınıza gelmedi. Evet, ilk defa Start TV'de sizlerle olacak bu yarışmaya hoş geldiniz. Ve ilk yarışmacımızı hemen tanıyoruz. Nilgün Ege bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de iyiyiz. Yarışmacı olarak iddialı bir şey duymak istiyorum sizden. Yarışmacı olarak iddialı ne söylemek istersiniz?
Bu tarif kimsede yok.
Bu tarif hiç kimsede yok.
Hiç kimsede yok.
Yani bu bir absürt yemek olacak diyorsunuz.
Absürt yemek çorba diyelim biz buna. Kaydır kuydur diyoruz biz buna. Karışık.
Kaydır kuydur çorbası mı yapacaksınız bize?
<laughs> Evet.
Peki buyurun o zaman, 20 dakika süreniz var.
20 dakika.
Yarışmamız başlasın. 20 dakika Nilgün Ege'nin 20 dakika süresi var.
Peki.
Ne kullanıyorsunuz? Soğan doğramayı bilmeyen hatun bizlerle birlikte şimdi bakar mısınız? Daha sonra soğan doğramayı bilmiyor Nilgün Hanım ama doğramaya çalışıyor tabii. Nilgüncüğüm, ne yapıyorsun şimdi?
Hemen yıkıyorum. Efendim? Soğanımızı yıkıyoruz.
Soğan yıkıyoruz.
Evet, patatesimizi soyuyoruz.
Peki bu soğanı nereden aldın hayatım? Bu bizim yapımımız mı? Bizim çiftliklerde falan mı?
Evet, evet, evet.
Nerelerde? Tarlalarda mı çıktı bu?
Çatalca'da gittim aldım.
Nereden?
Çatalca'dan, Çatalca'dan.
Ha, Çatalca soğanı bu, öyle mi?
Evet, Çatalca soğanı.
Ha, neler var burada? Ne malzeme kullanacağız?
Maydanoz, dereotu, patates.
Maydanoz var. Gördüğünüz gibi Nilgün Ege suya koymuş. Ne var? Limon.
Sirkeli suda bekletiyoruz. Limon, yumurta, yoğurt.
Evet. Yoğurt var. Başka ne kullanacağız?
Pirinç kullanacağız, un kullanacağız.
Pirinçli bir çorba mı olacak bu?
Hafif, evet, pirinç koyacağız.
Umarım jüriler pirinçli çorbayı severler. Bilmiyorum tabii yarışmacılar.
Tabii bu çorbanın özelliği birazcık soğanlar iri iri olması, ağza gelmesi çorbanın özelliği.
İçine bir... Ha. Yani çorbanın içinde soğan kokusu olmayacak mı?
Patates, hayır.
Nilgüncüm niye soğan koyuyorsun bunun içine şimdi ya?
Aa, sarımsağı unuttuk, sabote ettiler galiba beni. Sarımsak da olması gerekiyor.
Ha, sarımsak bir de koyacaksın.
Evet, evet, evet.
Eyvah eyvah, jüriler bakayım buna ne diyecekler bilmiyorum. Vallahi sarımsak kokar, soğan kokar. Yandık yani, yandık.
Evet.
Vallahi kız yandın sen. Jüri sana ne verecek bilmiyorum yani.
Vallahi kaç üzerinden değerlendirilecek?
Soğan var, sarımsak var.
10 mu?
5 üstünden puanlama yapıyoruz.
5 üstünden. O zaman hepsini verecekler.
Evet.
O 5 puanı alacağım ben. Oradan
Peki margarin mi kullanacaksın şimdi çorbaya sen?
Hayır, hayır.
Kaydır kuydur çorbası mıydı bu?
Kaydır kuydur.
Hmm.
Hatta bir arkadaşımın kızı kaydır kuydur Nilgün teyze bu çorba çok güzel oluyor. Kaydır kuydur kakala çorbası demişti buna.
Kız kimi kakalayacaksın bugün sen?
Jürileri herhalde kakalayacaksın, öyle görünüyor.
Ben eminim bu çorbayı çok beğenecekler.
Ama Nilgüncüm bir şey söyleyeyim mi? Diğer yarışmacılarımız da şahane iddialı. 10 numara iddialılar. Herkes kendine güveniyor. Nasıl olacak şimdi?
Göreceğiz.
Nilgüncüm, bunlar ne kadar dağınık, ne kadar pis.
Efendim? Şimdi toparlayacağım onları ama sen çok konuşuyorsun ya. Hiç susmuyorsun ama.
Aa, bana diyor. Bakar mısın?
Evet sana diyorum.
Ya neyi susmuyorum Allah aşkına?
Ama yeter ya.
Yani pissin baksana, her taraf her tarafta.
Ama yeter. Yemek yaparken dağılır ortalık.
Nasıl yani?
Dağılır ortalık yeter ama.
Ay vallahi ben öyle yapmıyorum. Bir
Aa, sana gelen gelin sana nasıl tahammül ediyor?
taraftan yıkıyorum, bir taraftan yapıyorum ya. Siz nasıl gelin oldunuz ben anlamıyorum.
Aa, peki ben çok temiz bir gelinim. Kayınvalidemle çok iyi anlaşıyordum ben.
Ay senin kayınvaliden melek gibiymiş demek ki, benim gibi cadı değilmiş. Ben cadı kayınvalideyim vallahi.
Değildir vallahi, sen çok cadısın.
Ay ben her şeye karışırım.
Ay bir saniye hayatım, bir ayağımın altından çekilir misin?
Nilgüncüm. Ay geç bakayım, ayağın altına sana yer verdim.
Şurayı bir toplayayım. Hem bir sürü laf ediyorsun pasaklısın diye. Hem de bir sürü fırsat vermiyorsun. Çok ayıp ama.
Vallahi ben laf mı ediyorum arkadaşlar, bakın pasaklılığına.
Çok ayıp ama. Çok konuşuyorsun ya, biraz sus da motoru soğusun.
Ay motor soğusun diyor bana, bakar mısınız? Bu nasıl bir gelindir ya Allah aşkına?
Çok ayıp ya.
Yanmış çorbayı jüriye verecek.
Ay. İyi ki kayınvalidem değilsin sen benim.
Heh.
Ama sen benim kayınvalidem olsaydın oğlunu alırdım, seni de kapı dışarı ederdim.
Aha bu da <laughs> bu nereden çıktı şimdi?
Kapıya sokmazdım seni.
Seni kapıya koyardım diyor.
Evet, sen çok biliyorsun.
Kaç yıldır bu çorbayı yapıyorsun?
10 senedir.
10 yıldır bu çorbayı pişiriyorsun.
Evet.
Ben niye hiç duymadım ya?
Sen bilmezsin çünkü o Nilgün spesiyali.
Hiç yemek tariflerinde böyle bir çorba duymadım.
Evet, özel.
Ha, öyle mi? Özel.
Benim.
Kendine özel yapıyordun bunu sen.
Kendime özel yapıyorum. Ama tek Kayserilerden istek geliyor bu çorbamı yapmak için.
Vallahi mı?
<laughs>
Bir gün sıyırdı. Nasıl buldun kaynanayı?
Çok fena. <laughs> Allah sabır versin gelinine.
Mikrofonu al mikrofonu.
Böyle daha doğal ama.
<laughs>
Allah sabır versin gelinine. Allah yardımcısı olsun. Kaç tane gelini var? Kaç tane gelini var? <laughs> 2 mi, 3 mü, 1 mi? Allah yardımcısı olsun dünyada yaşadığı sürece. <laughs> Bence kapılara bacalara koymasın. <laughs> Oğlunu alsın kapatsın. <laughs> Göndersin, evet seni doğurmuş desin ama benim için doğurmuş desin ve güle güle desin <laughs> kaynanaya. Arkadaşlar ben Nilgün Ege. Vallahi ben bu yaptığım çorbada çok iddialıyım. Absürt benim kendimiz koyduğumuz bir isim. Kaydır kuydur çorbası ve çok da seviliyor, çok da lezzetli oluyor. Ve çok da vitaminli. Jüriyi de etkileyeceğime eminim arkadaşlar.